اللهم ارحمنا بالقرآن.
Esselamu Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu değerli kardeşlerimiz. Evet, videomuzun konusu büyü nedir? Neden yapılır ve nasıl bozulur? Genelde işte <clears throat> hasetçilerin, şeytanlarla çalışanlarla anlaşma yapıp işte maddi açıdan haset ettikleri insana yaptığı bir kötülüktür. Büyü yapanın da yaptıranın da dünya ahiret nasibi yoktur. Kul hakkıdır. Kesinlikle uzak duralım. İşte bu imam nikahı yokken işte seviyorum, aşığım, onsuz yaşayamıyorum deyip bağlama yapanlar var. Ahiretlerini yakıyorlar. Kesinlikle uzak durmalarını tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Böyle işte şeytanlarla çalışıp kişiye, bekarlara evlenemesin için, evliler aile içi huzursuzluk yaşasın, maddi, manevi, psikolojik, sağlık sıkıntısı yaşasın için yapılır. Biz resimle bakıyoruz arkadaşlar, büyü varsa kişide. Zaten bakımlarımızda sadece var mı yok muya bakıyoruz. Eğer bizden tedavi isterse danışan resimle biz ulaşabiliyoruz. Elhamdülillah hüddam ilmindeyiz. Resimle ulaşıp varlıktan enerjiyi alıp yok ediyoruz. Büyünün işte ne büyüsü yapıldı, yedirme büyüsü mü yapıldı, işte domuz yağı mı sürüldü, işte yumurta büyüsü mü, sabun büyüsü mü, kaşık büyüsü mü, neyse tespit ediliyor. Bunun maneviyattaki enerjisi yok ediliyor. İşte bir gün iki gün sürüyor bizim tedavimiz. Resimle ulaşıyoruz. Gelmenize gerek yok. Ne büyüsü yapıldı, ne zaman yapıldı, sadece bu söyleniyor. Zaten piyasada hangi hocalardan uzak durmamız gerektiğini de anlattık. Burada da kısaca söyleyeyim. Eğer bir kişi büyü size kimin yaptığını söylüyorsa bu şeytanlarla çalışıyordur. İşte aşık bağlama işlemleri yaptıran hoca adı altında yapanlar var. Bunlar şeytanlarla çalışıyordur. İşte sizin nerede oturduğunuzu, işte yok oğlunuzun veya yakınınızın bir adını söylüyorsa bu şeytanlarla uğraşıyordur. Bunları kesinlikle bunlardan uzak durun. Ehl-i sünnet hocalara gidin, tedavinizi olun. Biz bir iki gün içinde bozuyoruz. Ne büyüsü yapıldı, ne zaman yapıldı, sadece bu söylenir. Başka bir şey söylenmez. Kimin yaptığını söylerseniz bu haramdır. Neden haramdır? Fitne çıkartırsınız çünkü. Fitne haramdır İslam'da arkadaşlar. Onun haricinde kişide bir hafta baş, beden ağrısı, işte halsizlik, yoğun uyuma isteği yaşanıyor tedaviden sonra. Çünkü büyünün %50 kırılınca vücut biraz boşalıyor, rahatlıyor. İşte grip, gribal enfeksiyon işte yaşayanlar da oluyor. Böyle ağır geçirenler olursa doktora zaten yönlendiriyoruz. Onun haricinde 3 ile 40 gün arası tamamen etkisi kalkar. Bu arada işte 5 vakit namaz, adab, zikir, suyu okumalar da veriyoruz. Takviye daha sonrasından korunmak için. Çünkü büyü birisi birisine yaptığı zaman yaratan Allah'tır. Hayrı ve şerri yaratan Allah'tır arkadaşlar. Biz kulluğumuzu yapacağız. İmtihan olsun için veya bir hatamızdan dolayı Rabbimiz bizi imtihan ediyordur. Tedavimiz olup yolumuza devam edeceğiz inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah berekatuhu.
الله على محمد.